Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu bölümde inşallah kitabınızın yüz yedinci sayfasında yer alan dokuzuncu alıştırmayı ve devamını çalışacağız. Bu alıştırmada örnek olarak verilen cümle üzerinde bir önceki programımızda durmuştuk hatırlıyorsanız. El mat'amu lil funduki, lokanta otele aittir şeklinde bir cümledir dedik. Bu anlamı taşır dedik. İsim cümlesidir. El mat'amu mübteda lil funduki haberdir dedik. Sol tarafta yer alan cümle ise mat'amul funduki cümlesi ise isim tamlamasıdır. Otelin lokantası anlamını taşır. Birinci eleman olan mat'am mudaf, el funduki ikinci eleman olan el funduki ise mudafun ileyhtir. Peki bir numaralı cümle el hizâ'u li aliyyin cümlesi bizim tarafımızdan size verildi. Yani hizâ'u aliyyin şekline dönüştürüldü. El hizâ'u li aliyyin ayakkabı Ali'nindir. Ayakkabı Ali'ye aittir. Ali içindir anlamında bir cümle, isim cümlesi. El hizâ'u mübteda li aliyyin haber. Peki bunu Ali'nin ayakkabısı şekline nasıl dönüştürürüz? Hizâ'u aliyyin şeklinde. Hizâ'u aliyyin şeklinde Ali'nin ayakkabısı demiş oluruz. Peki yapı isim cümlesi yapısı olmaktan çıkıp isim tamlaması yapısına dönüşmüş olur. Hizâ'u kelimesini mudaf, aliyyin kelimesini ise mudafun ileyh olarak irab ederiz. E, bu örneği de verdim size geçtiğimiz programımızda. Diğer cümleleri bu programda cevapları verilmek üzere e, ödev olarak size tevdi etmiştik. Ödevlerinizi umarım yaptınız. E, şimdi bunların çözümlerini vereyim ben. Siz cevaplarınızı kontrol edin. İki numaralı cümleden başlıyoruz. El cervu lit-tıfli, köpek yavrusu çocuk içindir. Yani çocuğa aittir. Köpek yavrusu çocuğundur anlamında bir isim cümlesi. El cervu mübteda, lit-tıfli ise haber. Peki bunu çocuğun eniği şekline dönüştüreceğiz. Nasıl dönüştürdünüz? Cevabınız nasıl? Cevabınız cervu tıfli şeklinde ise doğru. Cervu tıfli şeklinde cevapladıysanız cevabınız doğru. Cerv kelimesi mudaf, et tıfli kelimesi ise mudafun ileyh.
Üç numaralı cümle El verdetu li kemalin. Gül Kemal'indir. Gül Kemal'e aittir anlamında bir cümle. El verdetu mübteda li kemalin ise haber. Kemal'in gülü anlamını verecek şekilde yapıyı isim tamlamasına dönüştürdüğümüzde şöyle e, oluştururuz. Verdetu kemalin. Verdetu kemalin şeklinde oluştururuz. Dört numaralı cümle el kitabu li semiratin. Kitap Semira'nındır. Semira'ya aittir. El kitabı mübteda li semiratin haber. Semira'nın kitabı anlamını verecek biçimde isim tamlaması yapısına şöyle dönüştürürüz. Kitabu Semiratin. Kitabu Semiratin. Ben cevaplarını verdikçe siz de kendi cevaplarınızı kontrol edin. beş numaralı cümle El kamisu li Yusuf. Gömlek Yusuf'undur. Gömlek Yusuf'undur. Yusuf'a aittir. Bunu Yusuf'un gömleği şeklinde nasıl dönüştürürüz? Kamisu Yusuf şeklinde. Kamisu Yusuf, Yusuf'un gömleği anlamını taşır. Karşı sütuna bakıyoruz altı numaralı cümleye. El ibriku lişşayi. İbrik çay içindir, çaya aittir. İbrik çay içindir. Peki bunu çay ibriği şekline nasıl dönüştüreceğiz? İbriku şayi şeklinde. İbriku şayi, çay ibriği yani çaydanlık anlamını taşır. yedi numaralı cümle El mektebu lil muvazzafi. Masa memurundur. Masa memura aittir. Mektep kelimesinin ofis anlamını taşıdığından hareketle bu cümleyi ofis memurundur, ofis memura aittir şeklinde bir anlamla da Türkçe'ye çevirebiliriz. sekiz numaralı cümle. Ha peki şunu söylemedik. Memurun masası veya memurun ofisi şekline dönüştürmedik. Hemen bunu yapalım. Mektebül muvazzafi. Dikkat edin. Mektebü el muvazzafi. Mektebül muvazzafi ne demek? Memurun masası veya memurun ofisi, odası anlamında. Birinci yapı isim cümlesi yapısı, ikinci yapı ise isim tamlaması yapısı. sekiz numaralı cümleye geçiyoruz. El mi'zenetu lil mescidi, minare caminindir. Minare camiye aittir. Caminin minaresi anlamını ifade edecek biçimde isim tamlaması yapısını nasıl oluştururuz? Mi'zenetul mescidi. Tekrar ediyorum. Mi'zenetul mescidi. Caminin minaresi.
dokuz numaralı cümle. El-uşşu lit-tairi. El-uşşu lit-tairi. Yuva kuşundur. El-uşşu lit-tairi. Yuva kuşundur. Kuşa aittir. Kuşun yuvası anlamını verecek biçimde nasıl oluştururuz cümleyi? Uşşu tairi. Tekrar ediyorum. Uşşu tairi. Kuşun yuvası anlamını oluşturur. on numaralı cümle. El hablu lis-sefineti. Habl kelimesinin ip anlamına geldiğini söylemiştik. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Ee, Estağfirullah. Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu biçiminde. Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu. Toptan Allah'ın ipine sarılın, ayrılığa düşmeyin mealinde. Evet, orada geçen hablullah ifadesi Allah'ın ipi şeklinde tercüme edilir ki Allah'ın kitabı ortaya koyduğu nizam kastedilmiştir. Burada geminin ipi ifadesini ya da e, ip geminindir şeklindeki ifadeyi ipten daha ziyade halat gibi de anlamak mümkün. Halat geminindir, halat gemiye aittir şeklinde tercüme edebiliriz. Peki geminin halatı anlamını verecek isim tamlaması yapısını nasıl oluşturdunuz? Bu bölüm üzerinde çalıştınız çünkü daha önceden. Evet, hablus sefineti. Hablus sefineti, geminin halatı. Peki belki gözünüzden kaçmış olabilir bazılarınızın. Aşağıda bir cümle daha var. Ee, biraz böyle arada bir yerde kalmış. on bir numaralı cümle. El-uzunu lir-raculi. El-uzunu lir-raculi. Uzun kulak anlamını taşıyan bir kelime. Racul ise adam anlamında. El-uzunu lir-raculi. El-uzun kulak, el-racul de adam demekse el-uzunu lir-raculi ne demektir? Kulak adama aittir. Kulak adamındır. Yani belki anlam bakımından garip, tuhaf bir, tuhaf bir cümle ama yani cümle yapısını e, öğrenmeniz, isim cümlesi yapısıyla isim tamlaması yapısı arasındaki farkı kavramanızı sağlamak için oluşturulmuş, kaydedilmiş bir cümle kitabınızda. El-uzunu lir-raculi, kulak adama aittir. Kulak adamındır. Peki bunu adamın kulağı şekline nasıl dönüştürürüz? Uzunur raculi. Tekrar ediyorum. Uzunu er-raculi.
Adamın kulağı. El uzunu mübteda lirraculi haber. İsim tamlaması yapısında ise uzunu raculi şeklindeki ifadede ise uzunu mudaf, er-raculi mudafun ileyh. Peki efendim, bu çalışmayı, daha doğrusu dokuz numaralı alıştırmada yer alan çalışmayı tamamladık. on numaralı alıştırmaya bakalım. Ekmil kema fin nemuzeci. Örnekteki gibi tamamla anlamında bir talimat var burada. Örneğe bakalım ne tür bir çalışma yapılmış burada. Kemalun yakra'u. Kemal okuyor, okur. Dikkat ederseniz yakra'u fiilini hem şimdiki zaman anlamını hem de geniş zaman anlamını verecek şekilde tercüme ediyorum. Kemalun yakra'u, Kemal okuyor veya okur. Hem şimdiki zaman anlamını hem de geniş zaman anlamını ifade edecek şekilde Türkçe'ye çeviriyoruz. Orta sütunda yer alan cümle Kemalun kara'e. Kemal okudu. Kemalun kara'e, Kemal okudu. Burada kara'e fiilinin anlam bakımından geçmiş zamanı ifade ettiği anlaşıldı zannediyorum tercümemizden. Kemalun kara'e, Kemal okudu. Peki son ve sol sütun, yani en solda yer alan üçüncü sütun ikra kelimesini içeriyor. İkra. Bu kelimenin anlamı oku. Bu kelimenin anlamının oku olduğunu birçoğumuz biliriz. Kur'an'dan inen ilk kelime diye tanıdığımız bir kelime. Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezî halak. İkra bismi rabbikellezî halaka. Yaradan Rabbinin adıyla oku anlamında bir ayet-i kerime. Alak suresinin ilk ayeti. Peki burada şunu ifade edelim. Arapçada zamanı itibariyle fiili üçe ayırırız. Mazi, muzari ve emir şeklinde üç zaman yer alır. Mazi diye adlandırdığımız zaman dilimi Türk dilindeki geçmiş zamanı karşılar. Zaten dilimizde de yer alır. Yani geçmişe mazi denir, geçmişe mazi derler şeklinde bir ifade yer alır. Mazi ifadesi Arapçadan dilimize geçmiştir. Geçmiş zamanı ifade eder. Peki bir de muzari dediğimiz bir zaman dilimi vardır ki bu da şimdiki zaman veya geniş zamanı karşılar. Yani Türk dilindeki, Türkçedeki Şimdiki zaman ve geniş zaman e, ifadelerinin Arapça karşılığı fiili muzaridir. Aslında bunları e, orijinal kelimeleriyle yazdığımızda mazi ve mudari' şeklinde yazarız. Ve Türkçe'de ifade ettiğimiz şekilde mazi, muzari gibi mazideki z, muzarideki z sesiyle değil de mazi ve mudari' şeklinde Arap dilinde saat harfinden, alfabedeki saat harfinden sonra gelen zat harfiyle yazarız. Araplar bunu telaffuz ederken mazi, muzari diye ifade etmezler, böyle telaffuz etmezler. Mazi, mudari' şeklinde telaffuz ederler. Ancak şöyle bir hakikat var, realite var. Galat-ı meşhur, lügat-ı fushadan evladır diye bir söyleyiş var, bir deyiş var. Galat-ı meşhur, lügat-ı fushadan evladır. Ne demek bu efendim? Ne anlama gelir bu ifade? Yani yaygın olan yanlış kullanım, yaygın olmayan doğru kullanımın önündedir. Yaygın olmayan doğru kullanıma tercih edilir şeklinde e, anlaşılır, anlaşılmalıdır. Bunun da şunu söylemek istiyorum. Yani e, dilimize yıllardır e, mazi ve muzari şeklinde yerleşmiş, yer etmiş bu kelimeleri e, çeviremiyoruz. Mazi ve mudari şeklinde çeviremiyoruz. Çevirdiğimiz zaman yabancı karşılanıyoruz. Size verdiğimiz isim tamlaması e, konusu esnasında da mudaf ve mudafun ileyh e, kavramlarını verirken bu konu üzerinde durup durmadığımı tam hatırlamıyorum. Biz onu aslında uygun şekilde mudaf ve mudafun ileyh diye telaffuz ettik ve adlarını öyle öğrendik. Ancak şunu göreceksiniz, ilerleyen zamanlarda Arapça dil bilgisi konularını Türkçe anlatan kitaplar edindiğinizde, arşivinize, kütüphanenize bu kitaplardan aldığınızda, açıp baktığınızda isim tamlaması konusunun anlatın, anlatıldığı bölüme muzaf ve muzafun ileyh şeklinde göreceksiniz bu kavramları. Aa, yani bu ne ya? Benim mudaf, mudafun ileyh diye öğrendiğim şey burada niye böyle yer alıyor ki? Şeklinde belki bir hayret e, yaşayacaksınız. Yani bir hayretle karşılayacaksınız karşınıza çıkan ifadeleri. Ancak şunu itiraf edeyim, e, Arapça dil bilgisi kitaplarında, yani Arapça dil bilgisi konularının Türkçe anlat-, anlatıldığı kitaplarda E, Arap dilinde dat harfiyle ifade edilen, yazılan e, kelimeler, kavramlar Türkçe'de Z sesiyle karşılanmış. Dolayısıyla biz de kendimizi bundan alıkoyamıyoruz. Zaman zaman, e, belki çoğu zaman bu yanlışın içine biz de düşüyoruz. Aslı mazi ve mudari olmakla birlikte e, derslerimizde biz de mazi ve muzari diye anacağız. Öyleyse birinci sütunda yer alan, şu an üzerinde durduğumuz sayfanın yüz yedinci sayfanın onuncu alıştırmasında Kemalun yakra'u cümlesinde yer alan yakra'u ifadesi muzari. Bir fiilin başında ya harfinin ya da ta harfinin, ki bunların harekesi fethadır. O halde y ya da t diyebilirsiniz. Yakın gelecekte biz size inşallah e, muzari fiilin, mazi fiilin çekimini verdiğimizde e, bunlar üzerinde daha geniş bir şekilde duracağız. Fiil çekimler üzerinde çalışırken. E, fiilin başında ya veya ta, ki bunların harekesi fetha olduğuna göre bunları y ya da t diye ifade etmekte de bir beis yok. Y ya da t'nin yer alması durumunda o fiilin muzari fiil olduğuna bir delalet vardır, işaret vardır. O halde kemalun yakra'u muzaridir. Şimdiki zamanı ya da geniş zamanı karşılar. Kemal okuyor diye tercüme edilmesi gereken yerin uygun olduğu durumlarda Kemal okuyor. Kemal okur şeklinde tercüme edilmesinin uygun olduğu durumlarda Kemal okur şeklinde tercüme etmek gereklidir. E peki hocam nereden bileceğiz? Okuyor diye mi tercüme edeyim yoksa okur diye mi tercüme edeyim? Zaten parçanın gelişinden, parçadaki kullanılış yerinden o anlaşılır. O yüzden e, bu hususta endişeye mahal yok. Orta sütunda yer alan Kemalun qara'e cümlesinde yer alan qara'e ifadesi bir fiildir ve geçmiş zamanı karşılar. Anlam bakımından geçmiş zaman anlamında tercüme edilir ve anlamı okudu şeklindedir. Kemalun qara'e, Kemal okudu. Peki bunun emrinin, bu fiilin emrinin ikra şeklinde geldiğini görüyoruz. Oku şeklinde. E, bir fiilin emrinin elde edilebilmesi için o fiilin mazisinin, muzarisinin e, bilinmesi gereklidir. E, sülasi mücerret diye adlandıracağımız bir konu olacak. E, üç harfli yalın fiiller e, diye tercüme edebileceğimiz bir konu çalışacağız ileride. Bu konuyu çalışmamızdan sonra mazi fiillerin, muzari fiillerin çekimini size verdikten sonra emir fiil çekimine geçeceğiz. Dolayısıyla şimdi şu dakika itibariyle burada yer alan fiillerin emirleri üzerinde durmayacağız.
Emir konusunu çalıştığımız zaman tekrar bu bölüme müracaat edeceğiz, döneceğiz. Ancak bu bölümde yer alan fiillerin anlamlarını hemen hatırlayalım. Anlamı bizim için yeni olan bir fiil varsa ona bakalım. Bir numaralı fiil yeşrabu, içiyor, içer. Bunu biliyorsunuz. E, fiilin hemen sağında boş bırakılan yere acaba ne yazacağız diye düşünmeyin. Oraya istediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Yani Hasan yazarsınız, Ahmet yazarsınız, Ali yazarsınız, ne bileyim Hüseyin yazarsınız. İstediğiniz bir isim yazılabilir. Biz şu anda oraya yazacağınız isimlerin ne olacağını tespit etmekten öte, fiillerin anlamlarını ve bunların mazilerinin ne olduğunu daha çok önemsiyoruz. O halde hemen anlamlar üzerinde duralım. Yeclisü oturuyor, oturur. Yadhakü gülüyor, güler. Yedhulu giriyor, girer. Yerkebu biniyor, biner. Bu fiillerin anlamlarının çoğu daha önceden karşınıza çıktı zaten. Yahrucu çıkıyor, çıkar. Yektübü yazıyor, yazar. Yatbuhu pişiriyor, pişirir. Yedfe'u ödüyor, öder. Yeşkuru şükrediyor, şükreder veya teşekkür ediyor, teşekkür eder. Evet, e, devamında yer alan fiil var mı diye arka sayfaya bakıyorum. Devamında yer alan bir fiil yok. Peki gelecek programımızda inşallah bu sayfada yer alan, şu an üzerinde çalıştığımız on numaralı alıştırmada muzarileri verilen fiillerin mazilerinin ne olduğunu vereceğim. Siz kendi kendinize çıkarmaya çalışmayın çünkü bunlar kurallıdır. Yani yekra'unun mazisi kara ise yeşrabununki şöyle olur filan gibi, şerabe olur gibi bir takım çıkarımlarda bulunmayın, varsayımlarda bulunmayın. Bunların mazilerinin ne olduğunu bir sonraki programımızda inşallah size not ettireceğim. Bugünlük çalışmamızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fi emanillah.